Ben memnun kaldım gerçekten. Güzeldi yemek. Yemekler de gayet güzeldi. Çok güzeldi gerçekten. Yeniden yemek isteyenler için yeniden dolaştılar. Hem sıcak geldi. Zamanında yetişti yani. Çok güzeldi.
Ahmet Başkanımın da Ramazan'ını kutlar ve hani bu bize imkanları sağladığı için kendisine teşekkür ederiz. İçerisine baktığımız zaman hani etrafta bayağı bir yoğunluk vardı. Çorbalar da tam dakikana göre getirdi. Bu imkanları bize sunduğunuz için tekrardan teşekkür ederiz.
Bence böyle bir projenin yapılması çok güzel bir şey. Çünkü öğrenciler de daha rahat yemek yiyebiliyor. Evet, hepsi çok güzeldi. Höşmerimi, pilavı, çorbası hepsini çok beğendik.
Evet, çok güzel bir organizasyon. Yani biz arkadaşlarımızla da konuştuk. Her şey sorunsuz gitti. Daha önce de gördük iftar burada. Bugünkü çok güzeldi. Herkes memnundu. Yemekler 10 numara. Çadırımız çok güzel. Ahmet Akın Başkanımıza gerçekten teşekkür etmeyi şu an olsa canı gönülden istedim yani.
Cihanda mislin yok derken Cihanda mislin yok derken seher vakti.
Masada. Evet, şurada bir prensesimiz var. Saçında çok güzel pomponlu tokaları var. Evet, gel bakalım sen de gel.
Alkışlara eşlik edelim. Bravo.
Gösteri izledim, çok güzeldi. Hele hele sihirbazlık çok hoşuma gitti. Bir de Mevlana izledim, çok güzeldi. Yani bu tarz şeyler çok hoşuma gidiyor.
Eğleniyorum. Çok şey denedim. Hepsi de çok güzeldi. İlk defa bir tane sihirbaz yapan adamı gördüm.
Balıkesir için çok güzel, çok değişik bir etkinlik olmuş. Gerçekten özlediğimiz şeyler bunlar, böyle bir etkinlikler. Gerçekten çok güzel. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz bu konuda.